Aa, Alya bu neymiş böyle?
Sanal gerçek gözlüğü.
Binmek ister misin sen de?
Evet.
Tamam, o zaman birazdan bir bilet alalım ve binelim. Tamam mı?
Başlayana kadar.
Arkadaşlar biletimizi aldık biz de. Sıramızı bekliyoruz. Şimdi diğer arkadaşlar biniyor.
Kaç dakika?
Hadi bakalım. Evet Alya, seç bakalım.
Sana göstereyim macera oyunlarını.
Çok dönmek.
Şu mesela ormanda yaratıklarla savaş, bu Amazon'da savaş. Şu var uçaklarla havada. Su altında hazine var. Bence biraz küçükler için. Şu uzay savaşları var, ejderhayla savaş var.
dokuz yaş için var mı?
Bunlar senin yaşına uygun.
Sen maceralı korkutucu bir şey mi istiyorsun?
Bunlar sadece izlemeli.
Korkutucu bir şeyler.
Evet. Maceralı ama çok çok az korkutucu.
Korku mu istiyorsun?
Çok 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 az.
Zombilerle savaş on yaş ve üzeri korku diye geçiyor.
dokuz.
Onayınız varsa binebilir ama yani çok korkunç değil.
dokuz, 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 dokuz.
Bence zombileri seç, daha güzel. Ya da bak şu neydi?
Bu ormanda savaş,
Ee, ormanda savaş bence çok güzel olur Alya.
Bu ne?
zombilerle savaş.
Zombiler, ejderhalar var. Hangisini seçmek istersin?
Bir bakacağım tekrar.
Tamam. Bakalım filmlerimize tekrar.
En güzelleri bunlar.
Dur. Burada. Bu ne?
O havada gezinti oyun değil.
Tamam, biraz daha bak.
Bunlar da oyun değil. Tren bunlar.
Bu ne?
Tünelde hız treni.
Bu.
Tüneli mi seçtin?
Ama bu oyun değil.
Evet.
Dümdüz trende gidiyorsun.
Bence, bence boş ver anneciğim. Oyun olsun, oyun olsun. Karanlıkta geçiyormuş ve sıkıcı olabilir.
O zaman o değil.
Ablası sen ne öneriyorsun? Ormanda savaş bence çok güzeldi.
Şimdi ormanda savaş güzel, eğlenceli. Ama biraz daha korkunç istiyorsan zombilerle savaş var.
Bak şu benim çok hoşuma gitti. Ormanda savaş.
Şey, son, son. Bu ne?
Bu çalışmıyor.
Aa, çalışmıyormuş ahtapotlu.
Bu ne?
Bu da uzayda hız treni. Ama bu çok kısaymış.
Evet, uzayda ısıtır.
Çok kısa anneciğim. Bir şeye bakabilir miyiz? Ormanda savaşa.
Ormanda şu.
Anne ben istemiyorum onu ya.
Kaç dakika? Sekiz dakika.
sekiz bir dakika, evet.
Ne güzel işte, uzun bir şeye bin.
Bu ne?
O Amazon'da savaş. dokuz dakika.
O da olabilir bak.
Hayır.
Amazon'da savaş ya da ormanda savaş.
Eğlenceli.
Amazon.
Tamam. Gel bin.
Tamam.
Korkutucu değildir inşallah.
Hadi bakalım. Biraz zor karar verdik ama <laughs> biraz daha beklesek binemeyecektik. <laughs>
Korkunç bir şey yok. Eğlenceli.
Niye kızlar böyle zor karar veriyor? Siz de öyle misiniz?
Çok güzel.
Takalım gözlüğümüzü.
Çok var görüyor musun? Evet. Tamam.
Sanal gerçeklik gözlüğü. Çok güzel bir şeye benziyor. Farklı bir deneyim olacak Alyoş için şimdi.
Şimdi başlıyor.
Heh, başladı. Başladı Alya. Ne güzel işte. <laughs> Keşke ben de binebilseydim Alyoş. <laughs> Alya tepkilerine bakarsak bayağı gerçekçi he? Abo çocuk ne hale geldi. <laughs> Alya. Şimdi geldi işte. Şimdi hepinizi vuracak. Hepinizi vuracak şimdi. Kaç dakikamız kaldı? Daha dört dakika oldu arkadaşlar. Dört dakikamız daha kaldı. Alya. <laughs> Oo. Hadi vur hepsini Alyoş, vur hepsini. Alyoş vur hepsini. Hadi. Arkadaşlar şu canavarlara bakın ya böyle. Hadi vur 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 vur. Hadi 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 hadi. Neredesin Alya, neredesin? Çok mu yüksek? Aa, çok yüksek. Nereye girdiniz şimdi?